Sakın bu videoyu kaydırma. Hayatta mutlu ve huzurlu olmanın 5 maddesini Kur'an ve sünnete göre sana anlatmaya çalışacağım. Büyük bir arife sordular. Niçin bu kadar sakinsiniz? Arif tebessüm ederek şöyle cevap verdi. Uzun zaman okumalarım, tecrübelerim ve tefekkürlerimin sonunda şu 5 esası öğrendim. O 5 esasa göre yaşadığımda gayet huzurlu ve mutluydum. Birinci hakikat, rızkımı kimsenin yiyemeyeceğini bildim. Kalbim tevekkül ve huzur ile doldu. İkinci hakikat, her an Rabbimin nazarı altında olduğumu düşündüm. Beni her zaman gördüğünü idrak ettim. Haya ile edebe büründüm. Üçüncü hakikat, işimi benden başkasının yapamayacağını anladım. Gayret ve çalışmaya yöneldim. Dördüncü hakikat, hayat yolunun sonunun ölüm ile biteceğini fark ettim. Hazırlığımı hep ona göre yaptım. Beşinci hakikat ise bu dünyadan giderken sadece iyiliklerimi ve kötülüklerimi, yani amellerimi götürebileceğimi fark ettiğim anda gayet sakin, gayet huzurlu, gayet mutlu idim. Evet, Rabbim bu 5 hakikate göre yaşayan kullarından eylesin sizleri, ahirette kaybedenlerden eylemesin. Videoyu beğenmeyi, yorum kısmına amin yazmayı ve başka sevdiklerine de bu 5 hakikati duyurmayı ve paylaşmayı unutma. Vesselam.